Dostlar, Olimpos Doğa Gezginleri ile beraber çok güzel bir doğa yürüyüşüne geldik. Şu anda biz neredeyiz acaba?
Büyükoran Düğüncüler Köyü Aliova Çayı'ndayız. Şu anda Dursun Bey topraklarında, Balıkesir sınırında.
Ve şu anda arkamda efsane bir manzara var ya. Ve buraya tırmanarak geldik arkadaşlar. <laughs> Şöyle görebilirsiniz.
Aliova Çayı.
Ve bu suyun ilerisinde de herhalde sıcak su diye geçiyor.
Sıcak sular.
Azgın bir su olduğu için.
Ilıcalar. Yol kenarında sıcak sular, ılıcalar var.
Ve arkadaşlar şurada bir ay içerisinde çok güzel bir belgesel çekeceğiz Olimpos Doğa Gezginleri ile beraber. Ve bu çektiğimiz belgeseli ilk siz göreceksiniz. Değil mi enişte? O zaman ne diyelim? Nice.
Nice.
<laughs>
Doğa güzel.
Doğa güzel, doğa güzel. Telefon çekmiyor. Hiçbir şey yok. Wi-Fi yok.
Teknoloji sıfır.
Teknoloji sıfır.
<laughs>
<laughs> O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ne dursun bana bakayım ha? Şeklik gibi şeklik. Sen bana ne şaklı korsun hala? Hayırdır oğlum? Sen kendini ne sanırsın oğlum? Hayırdır? Sen ne diyorsun oğlum? Hayırdır oğlum? Ulan vallahi senin ağzına.
Ulan trollsünüz. Murat abi kaybolduk abi.
Vallahi kardeş bilmiyorum, kaybolduk sanırım ya.
Telefon da çekmiyor. Ne yapalım?
Çekmiyor.
Nasıl ulaşacağız?
Yani en kötü ihtimal geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Ya da dere yatağına ineceğiz.
Dönebiliriz yani, değil mi?
Dere yatağı daha kestirme.
Hı hı. Bu şekilde yapacağız bir şeyler.
Hızlı çabuk ulaşımı o şekilde yaparız ama dere yatağı da müsaade edecek mi bakalım, bir de o var.
O da var, o da var. Parkuru kaybettik.
Senin şebeke var mı? Telefonda şebeke var mı? Yok.
Yok, telefonda şebeke yok, servis yok.
Sende? Bende de yok. Bende de yok.
Vodafone, Türk Telekom yok.
O zaman şapa oturduk abi.
Abi otur.
<laughs> O zaman ne yapıyoruz abi?
Abi GPS var ama.
O zaman ne yapıyoruz abi? Bu anın tadını çıkartıyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Murat abi.
Yaşasın, kaybolduk.
Kaybolduk.
O zaman ben bir sigara yakayım abi. Bu anın tadını çıkartayım.
Çam abi olduğun yere.
<laughs> Kapat baba, kapat, kapat. Vallahi o andan itibaren sigara yakacağım dedim. Bu 5. sigara. Biz hala yol arıyoruz.
Kaybolduk abi.
Yani köpek sesleri de yaklaşmaya başladı ve hava da kararıyor yani. Bilmiyorum.
Abi şapa oturduk ya. Şebeke de çekmiyor.
Şebeke çekmiyor abi, bilmiyorum yani. Herhalde ben bütün paketi bitireceğim gibi geliyor.
Bu geceyi burada geçirebiliriz abi.
<laughs> Paket bitince ne olacak? Ben onu merak ediyorum.
Artık çam yapraklarını sarar içerim.
<laughs>
Bu gece burada kalacağız gibi abi.
Vallahi kalırız abi, sıkıntı yok.
Harbi ya, baksana abi, manzaraya baksana.
Ve karşıki evlere mevlere atarız herhalde kendimizi.
Şey var ileride, gerideki neydi o? Virane evler var ya.
Ha.
Ya onlardan birine sığınırız artık.
Şeyler, toprak evler falan vardı.
Aa, güneş paneli bile koymuşlar gençler toprak şeyine.
Sığınırız artık onların.
Ay toprak evlere.
Aynen.
Elektrik de var.
Yani.
Bir şekilde.
Neydi? Solar şarjörler vardı. Yani köylü deyip geçmemek lazım.
Samet biraz da sen tut ya. Kolum ağrıdı.
<laughs> Kaybolduk.
Baliciyim. <laughs> Abi bittik ya. Helpmert'i de aldılar bak bak. <laughs> Videoda çekemiyorum. Ben bu videoyu nasıl servis edeceğim?
Vallahi.
Gençler bu videoyu servis ediyorsan bilin ki biz kurtulduk.
YouTuber bitti. Yok. Help Mert yok artık.
No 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 no.
Dağlarda. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada belgesel çekeceğiz dedik de buraya kadar geldik, kaybolduk lan belgesel yani.
Kendi belgeselimizi çekiyoruz. Kaybolma
İnsan
<laughs>
belgeseli.
belgeseli. <laughs> İkinci bölüm ne olacak çok merak ediyorum.
İkinci bölüm ayılarla boğuşma. <laughs>
<laughs> Çakallarla dans.
Aynen.
Muhabbet güzel ya. Murat abi sigara bitince ne yapacaksın abi?
Geriye taban var. Devam.
Minibüs vardı. Minibüsü alır kaçarız onunla.
<laughs> Bir de gidiyoruz mazot yok.
Minibüse varırsak zaten grubu bulmuş olacağız abi. Arkadan ses mi geldi lan?
Abi ayılar mayılar etrafımızı sarıyor abi.
Abi şuradan geliyor.
Lan! Wow! Yeter.
Şuradan salsam zaten düşerim yere.
Kapatıyorum.
Gençler kurtulduk. Kurtulduk yani. Geldiğimiz yoldan.
Allah'ıma çok şükür lan, dur gözlükleri çıkarım.
<laughs>
İhtiyar ihtiyar.
Allah. Evet.
Erdal amcam vardı benim bir tane. Ona benzedin abi. <laughs> Gözlükleri takınca.
<laughs>
Gençler kurtulduk.
Gençler kurtulduk.
Nasıl kurtulduk peki abi? Ne yaptık? Şimdi soracaklar abi biz doğaya gidersek kaybolursak.
Bir paket sigara bitti. Murat abi.
<laughs>
Yok, bir paket sigara bitmedi. Şimdi sol tarafımızda dere vardı. Dere yatağını takip ettik. Referansımız dere yatağıydı.
Bir de güneşi.
Yani güneş yok, güneş en son referans olayı. Dere yatağını takip ettik. Olay bu yani.
Olay bu. Ve geldik ilk başladığımız yere.
Aynen, bir 10 dakika sonra ana mola yerimizde varacağız.
10 dakika.
Ondan sonra da geçmiş olsun abi vatana millete. <laughs> O zaman gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, likelamayı, yorum atmayı zaten biliyorsunuz. Abi ben korkmaya başladım bak.
<laughs>
<laughs>